Merhaba arkadaşlar, BİM'de bu salı hangi aktüel gıda ve temizlik ürünleri var? Birlikte tek tek daha yakından hatırlayalım. Yayladan arabiyata soslu makarna iki yüz elli gram üç doksan, siyezli ezogelin çorbası iki yüz elli gram, bir de kinoalı mercimek çorbası var. O da iki yüz elli gram iki doksan her biri. E, Yayla'nın bu ürünleri yeni çıktı arkadaşlar. Ezogelin çorbası Burcu marka iki yüz gram üç doksan beş. Zeytinyağlı ıspanak yine Burcu markasının iki yüz gram dört doksan beş. Zeytinyağlı türlü de var Burcu'dan, bu da iki yüz gram dört doksan beş. Zeytinyağlı karışık sebze kızartması Burcu marka, gramajı aynı dört doksan beş. Zeytinyağlı taze fasulye de var. O da arkadaşlar aynı fiyata. Yayla çorbası Burcu marka iki yüz gram üç doksan beş. Etli nohut bu da iki yüz gramlık altı doksan beş. Ee, umarız o resimdeki gibi bir etli nohut çıkıyordur. Gerçekten iştah açıcı. Etli kuru fasulye var altı doksan beş. Bulgur pilavı üstü tavuk döner. Bu da Burcu markaymış altı doksan beş. Zeytinyağlı yaprak sarma Burcu'dan iki yüz gram dört doksan beş. Hep böyle, e, hazır pratik yiyecekler gibi aslında, tadını merak ediyorum. Nohutlu bulgur pilavı Burcu'dan üç doksan beş. Zeytinyağlı enginar iki yüz gram dört doksan beş. Zeytinyağlı bamya. Bunun da yine fiyatı aynı. Kavrulmuş fındık Simbat yarım kilosu yirmi dokuz doksan. Napoliten soslu makarna Yayla'dan ilk başlangıçta Arabiyata soslu olan vardı üç doksan. Dost Light süt yüzde sıfır bir yağlı bir litresi iki doksan beş. Hindi fileto Pınar'dan yüz yirmi gramlık ambalajı yedi doksan beş. Katı sabun Mehmet Aydın markalı, ister zeytinyağlı ister bıttım. Yanlış hatırlamıyorsam bıttım Siirt'in meşhur sabunu muydu? Ee, lütfen yorumlarda bana yardımcı olursanız sevinirim. sekiz doksan beş. Zeytinyağlı semizotu Burcu marka iki yüz gram dört doksan beş. Ton balığı Dardanel'den yüz seksen beş gram, ister mısırlı ister fasulyeli altı doksan beş. Filtre kahve artı yanında kahve demleme seti set halinde dokuz doksan beş. Tada markalı tavuk fileto seksen gram üç doksan beş. Antep fıstığı Jumbo Boy Simbat biliyorsunuz BİM'in kuru yemiş markası dört yüz gramı kırk dört doksan. Ton balık Derya markası iki tane yüz altmış gramlık kutu dokuz doksan beş ve bu sürekli satıştaymış arkadaşlar. Yani bu on dört Nisan'a özgü değil, hep mağazalarda bu fiyatı olacakmış. Meksika soslu fasulye pilaki Yayla markasından üç doksan. Barbunya pilaki Yurdum dört yüz gram, bu da sürekli satışta. Kaşığı da hemen üstünde üç yetmiş beş. Milkshake çikolatalı, muzlu ya da çilekli üçlü olarak satılıyor. Üçlü paket, e, iki doksan beş. Mısır cipsi ballı ve hardallı Party marka üç yüz gram dört doksan beş. Maden suyu C vitaminli ve limonlu Sırma markasından altı tane iki yüz elli mililitrelik şişe dört doksan beş. Mısır çerezi bıyık ketçaplı ve sadece BİM mağazalarına özelmiş bu ürün. Cheetos'tan bir T L. Coca-Cola Lime ve Cappy şekersiz limonata bir litre ikili paketi altı doksan beş. Çiğ karışık kuru yemiş e, Tadım markasından yüz elli grammış. Ne varmış içinde? Üzüm, dut, çiğ fındık ve iç kabak çekirdeği. Gerçekten çok güzel, e, gıdalar var. Besleyici ve bağışıklığı arttırıcı şu günlerde. Sadece BİM'e özel dokuz doksan beş. Coca-Cola şekersiz cam şişede dört tane iki yüz mililitrelik şişe altı doksan beş. yedi gün portakal cam şişede altı tane iki yüz mililitrelik sekiz doksan beş. Rus salatası M Z Ege markasının iki yüz elli gram iki buçuk T L. yüzde yüz nar suyu cam şişede Meysu markalı bir litre, şeker ilavesi yok beş doksan beş. Antep karası, e, kara üzüm, kan üzümü Simbat üç yüz elli gramlık ambalaj yedi doksan beş. Acılı ezme M Z Ege markasının iki yüz elli gram, bunlar da sürekli satışta olan ürünler. BİM dolaplarında görebilirsiniz üç yirmi beş. Fuse Tea böğürtlen aromalı soğuk çay bir buçuk litrelik şişe üç doksan beş. Parfümlü kolonya Eyüp Sabri Tuncer markasının yüz elli mililitrelik arkadaşlar. Bugünlerde herhalde, e, marketlerde cuma günü anında bitecek olan ürünlerden birisi de bu. Farklı farklı kokuları var, altı doksan beş. Deodorant X O marka kadınlar için yüz elli mililitre sekiz doksan beş. Choco Shots Cheetos'tan küçük böyle sadece BİM'e özelmiş bir T L. Makyaj temizleme mendili Nivea'dan yirmili paket on dört doksan. Killi krem Dermokil'den üç yüz mililitre el ve vücut kremi yedi doksan beş. Sandviç kaşar salam ya da peynirli Tada marka iki doksan beş. Tıraş jeli aktif karbonlu Mans markasının yedi doksan beş. Tıraş köpüğü de var aktif karbon. O da arkadaşlar dört doksan beş. Şampuan aktif karbon Zigavus marka on dokuz doksan. Duş jeli aktif karbonlu Mans marka beş doksan beş. Deodorant aktif karbonlu yüz elli mililitrelik altı doksan beş. Makyaj temizleme suyu Nivea'dan yüz yirmi beş mililitre on dört doksan. Likit mat ruj Golden Rose markasının, e, her bir ürün on beş doksan. Ruj yine Golden Rose'dan üç farklı ton görebiliyoruz. Her biri on üç doksan.
Maskara Golden Rose'dan on üç doksan arkadaşlar. Eyüp Sabri Tuncer'in kolonyası vardı. Bir de beş yüz mililitrelik sıvı sabunu var. üç farklı kokuda sekiz buçuk T L. Takviye edici gıda otuz kapsül, e, Önce markasının neler varmış? Multivitamin, multimineral, vitamin D üç, çörek otu yağı, üç farklı çeşidi her bir şişe on dokuz doksan. Nuts isli barbekü ya da taco aromalı Peyman'dan sadece BİM'e özel beş yetmiş beş. Bebek şampuanı Unibaby'den dokuz yüz mililitre saç ve vücut için kullanabilirsiniz on beş doksan. Sabun, güzellik sabunu Palmolive'den yüz elli gram dört doksan beş. Şeftali aromalı vitaminli mineralli içecek D T X Unugo marka üç doksan beş. Beyoğlu gazozu altı tane iki yüz mililitrelik şişe altı doksan beş. Fan çikolatalı çilekli muzlu içimden, e, süt arkadaşlar bu bir yetmiş beş. Diş fırçası Extra Clean Colgate marka üçlü olarak satılıyor sekiz doksan beş. Multivitaminli içecek Hotline marka iki yüz elli mililitre bir doksan beş. Kahve V I P'den bir de bir adet yanında bardak, beş tane ikisi bir arada, on beş tane de üçü bir arada dokuz doksan beş.
Duru'dan duş jeli çilek kokulu iki tane dört yüz elli mililitrelik, e, duş paketi diyor on sekiz doksan beş.
Göz farı Golden Rose markasının on beş doksan. Karadut özlü çocuk diş macunu ve yanında diş fırçası ufaklıklar için, e, Eyüp Sabri Tuncer markasından on bir doksan. Duş jeli Okyanus esintisi Duru'dan ikili paket on sekiz doksan beş. Dürüm çiğ köfte M Z Ege iki yirmi beş. Hijyenik pet, e, Orkid, e, normal kullanım yirmi sekizli dokuz doksan beş. Hologram ma- makyaj çantası küçük boy dokuz doksan beş. Activia Shot, e, seksen mililitre ister sade ister ahududu ya da hibiskus aromalı probiyotik arkadaşlar bir seksen beş. Hologram makyaj çantası bu da büyük boyu, büyük boyu da on üç doksan. Hydralist Smart Detox Krem Diadermin marka elli mililitre yirmi dört doksan. Hijyenik Pet Orkid'den gece kullanımlar için on sekizli paket dokuz doksan beş. Diş macunu Optic White Colgate'ten iki tane yetmiş beş mililitrelik kutusunda özel avantaj beyazlık paketi ikisi yirmi dört doksan. Hijyenik Pet Orkid'den günlük kullanım için yirmili beş kırk beş. Islak mendil Solo'dan doksanlı paket beş doksan beş ve son olarak Golden Rose'dan iki farklı tonda oje var arkadaşlar. Her biri ürün dört doksan beş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.